Eskişehir Emniyet Müdürlüğü olarak trafik yönünden vatandaşlarımızın huzurlu, güvenli ve keyifli bir bayram geçirmelerini sağlamak amacıyla yüz seksen altı noktada yüz altmış altı ekip, on yedi yaya, toplam üç yüz on üç personelle bayram süresince her zamankinden daha yoğun, daha etkili görevimizin başında olacağız. Eskişehir'de çevre yolunun kazaların yoğun olarak meydana geldiği yol olması nedeniyle bu bölgede tedbirlerimizi daha da artırdık. on ekibimiz görev yapacak. Bunların içerisinde radar ekibimiz de var. Radar ekibimiz sabit ve seyir halinde hız limitlerini aşan sürücülere yönelik yoğun bir şekilde denetim yapacak. Diğer ekiplerimiz de görmüş olduğu, tespit etmiş olduğu kural ihlallerine yönelik etkili ve yoğun bir çalışma yapacak. Amacımız çevre yolunda herhangi bir kazanın meydana gelmemesi için etkili ve yoğun bir şekilde çalışma yapmak. Ayrıca sürücülerin rahatlıkla görebileceği, yol kullanıcılarının kazaların oluşmasını önlemek amacıyla bilgilendirmek, trafik yönünden Sloganların olduğu pankartları e, çevre yolunda belli noktalara astık. Vatandaşlarımızdan, sürücülerimizden beklentilerimiz ise kavşak giriş ve çıkış noktalarına ve ikinci sıraya, cadde üzerinde ikinci sıraya araçlarını park etmemeleri gerekiyor. Belli noktalarda çekicilerimiz konuşlanacak, trafiği güçleştirecek, engelleyecek şekilde park etmiş araçları mutlaka çektireceğiz. Sürücülerimizin mağdur olmaması için bu konulara trafik akışını güçleştirecek kavşak, nokta ve ikinci sıraya araçların park etmemelerini bekliyoruz. Trafikte kurallara uymanın yanında trafikte insan unsuru olan sürücü, yolcu ve yayaların birbirlerine karşı sevgi, saygı ve hoşgörüyle davranmaları durumunda birçok sorunun çözüleceğini düşünüyoruz, değerlendiriyoruz. Yani sadece trafik kurallarına uymak yetmiyor, birbirimize karşı saygı, sevgi ve hoşgörülü olmak zorundayız. Öncelikle bayram süresince araç trafiğinin ve seyahatlerin artacağını düşünüyoruz. Bu nedenle uzun yola çıkacak, tatil yörelerine gidecek, memleketlerine seyahat edecek sürücülerimize öncelikle yola çıkmadan önce araçların teknik ve periyodik bakımlarını mutlaka yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Ayrıca rahat bir kıyafetle yolculuk yapmaları daha önemli. Emniyet kemerini mutlaka takmaları gerekiyor. Emniyet kemeri ölüm ve yaralanmalı kazalarda yüzde elli ile yetmiş beş oranında ölüm ve yaralanmaları azalttığını biliyoruz. İstatistiki veri olarak bu tespit edilmiş bir sonuç. Ayrıca sürücülerin seyahatleri boyunca ağır ve yağlı yiyeceklerden kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Sıvı gıdalar tüketmelerini öneriyoruz. Yakın takip yapmamalarını tavsiye ediyoruz. Yakın takip önünde seyreden aracın, araçla diğer aracın yeterli ve güvenli mesafe bırakması anlamına geliyor. Bunu nasıl sağlayacak sürücülerimiz? Hızlarının metre cinsinden yarısı kadar bir mesafe bırakmaları gerekiyor. Yani yüz kilometre hızla seyreden bir sürücü yeterli ve güvenli mesafe bırakmak için önündeki araçla minimum elli metre mesafe olması gerekiyor. Bu durumda yeterli ve güvenli bir me- mesafeyi sağlamış oluyor. Ayrıca Emniyet Genel Müdürlüğümüz bayram süresi boyunca İHA, drone ve helikopterlerle kazaların yoğun olduğu bölgelerde havadan da denetim yapacak. Sürücülerimizin, yol kullanıcılarımızın bunlara da dikkat etmesi gerekiyor. Vatandaşlarımıza kazasız iyi bayramlar diliyoruz.